İslam dünyasında nefis terbiyesi veren yegane kuruluşlar ehli sufi topluluklar, tarikatlardı. İslam dünyasında kapısına kilit vurulan, kapatılan, İslam dünyasında yerle yeksan edilen ve asılan, öldürülen, katledilen, dağıtılan topluluklar ehli sufiler. Bu yeni değil ama. Bakın bu yeni değil. Hallacı Mansur'u taşlayan biziz. Bu yeni değil. Seyit Nesimi'nin derisini yüzen biziz. Bu yeni değil. Velileri sürgünden sürgüne gönderen biziz. Onları şehrin dışına çıkaran biziz. Onların hakkında dedikodu, gıybet, iftira eden de biziz. İslam dünyası. Bir başkası değil. Sebep? Çünkü nefse zor geliyor. Nefse ağır geliyor söyledikleri. Örnekliyorum şimdi bir yerde az ye, az uyu, az konuş. Hadis-i şerif bu. Dediğinde tüyler diken diken oluyor. Şataat yapma, şatafat yapma, gösteriş yapma, israf etme, hava atma ortalığa. Ne bu kılık kıyafet, dünyanın parasını yatırıyorsun? Ne bu şöhret, ne bu şatafat, ne bu eşyaya bu kadar tahta parçasına para veriyorsunuz dediğinde tüyler diken diken oluyor. Ne bu gösterişli evler, ne bu kocaman kocaman evler, ne bu siz bu dünyada kalıcı mı kalacaksınız dediğinde kıyamet kopuyor. <coughs> Ve İslam dünyasında bu tasavvufi eğitim, sufi öğretimi, nefisle mücadele yok. Olmayınca da olmayınca da İslam veyahut da Müslümanlar bir adım ileriye gitmiyorlar. Gidemiyorlar. Gitmeleri mümkün değil.